Yani teknik açıdan baktığın zaman aslında sene içerisinde çözdüğün onlarca belki de yüzlerce denemenin bir tane simülasyonunu olacaksın sen yirmi altı yirmi yedi Haziran'da. Böyle bakınca çok basit gözüküyor ama öyle değil tabii ki. Çünkü şöyle düşünceler akla gelebiliyor yani işte benim olacağım son sınav, çözeceğim son T Y T Türkçe olacak bu benim. İşte iyi yapamazsam ne olur? Ee, işte farklı bir sıkıntı çıkarsa, bir aksilik gelirse, e, yapamayacak şekilde hissedersem kendimi, yapamadığım sorulardan, bilemediğim yerlerden gelirse ne olur? İşte bir, hak ettiğim şeyi alamazsam ne olur? Tedirginliği bizde oluyor ve o yüzden aslında bu şu soruyu akla getiriyor. Sınav anını nasıl yönetmeliyim? Sınav anında beni neler bekliyor sorusu beni bekliyor. Şimdi daha demin sana güzel birkaç tane böyle sorun, potansiyel sorun saydım fark ettiysen. Şimdi hemen onları bir açık getirelim. Birincisi, sınav esnasında yani sınav anında benim için açımdan bir aksilik çıkacak mı? Çıkar mı? Çıkarsa ne yapmalıyım? Öncelikle şuna cevap vereyim. Evet, çıkacak. Büyük ihtimal çıkacak bir aksilik. Yani aksilik dediğim sınıfın içerisinde araba girmesinden bahsetmiyorum. Senin o anki ruh haline göre tokanın yere düşmesi bile bir aksilik olabilir. Ya da öğretmenin öksürmesi bile bir aksilik olabilir senin için. Yanında, yan sırandaki kişinin ilkokul arkadaşın olması da bir aksilik olabilir senin için. Tuvaletinin çok fazla gelmesi de senin için bir aksilik olabilir. Bunlar olmak zorunda değil ama süreç içerisinde gerçekleşebilirler. E Can, o zaman ne olacak şimdi? Hiç yani farkında olmadığım bir aksilik gelirse ben süreci nasıl yöneteceğim? Burada yanlış bir algıya düşüyoruz. Şimdi hep şöyle düşünürüz. Yani deneme çözmeyi şu anlamda düşünürüz. Yaşayabileceğim bütün potansiyel aksilikleri yaşayayım ki gerçek sınavda bir aksilikle karşılaştığım zaman daha önceden o aksiliğin üstesinden geldiğim için yapabileyim. Yani mesela deneme sınavlarında matematik zor gelir. Matematik zor çözmeye alışayım. Sonrasında gerçek sınavlarda gerçek sınavda matematik zor gelirse nasıl yapacağımı, ne yapacağımı bileyim. Yani hep bir senaryo oluşturayım. Gerçek sınavda bu böyle işlemiyor. Bazen işlemiyor en azından. Bazı çoğu kişi de işleyebilir ama bazı kişilerde işlemiyor. Bende de böyle işlemedi mesela. Çünkü neden? Dediğim gibi daha demin söyledim sana. Sana şu anda öğretmenin öksürmesi can sıkıcı gelmiyor olabilir. Türkçenin zor gelmesi can sıkıcı gelmiyor olabilir. üç tane bilmediğin boş soru, boş bıraktığın sorunun gelmesi can sıkıcı gelmiyor olabilir ama gerçek sınavda bu can sıkıcı gelebilir. O anki stresinden dolayı, o anki e, kendini iyi hissetmemenden dolayı. Ne yapacağız biz burada abi? Havlu mu atacağız? Yani yok işte aa, hiç farkına varmamıştım ben bu sorunun. Ha, gitti elimden. Elimden kayıyor gidiyor. Hiç deneme sınavlarım gibi gitmiyor. Yani bunun cevabını biliyorsun. Tabii ki hayır. Peki o zaman nasıl üstesinden geleceğiz? Şimdi denemeleri daha demin söylediğim sorunu tespit edelim. Gerçek sınavda karşımıza çıkarsa aynı sorunun üstesinden geliriz olarak görmemeliyiz. Tamam, bazı bazı noktaların çoğu noktasını öyle görebiliriz ama denemeleri aynı zamanda şu, şu araç içinde görmeliyiz. Karşıma çıkan herhangi bir, bak fark etmez, herhangi bir aksiliğin üstesinden gelmesi, gelme noktasında benim için bir prova. Yani senin önüne hangi aksilik çıktığı önemli değil. Sınav esnasında, gerçek sınav esnasında da senin önüne hiç fark, fark etmediğin o ana kadar bir aksilik çıkabilir ama senin demen gereken şey şu abicim. O sorunla karşılaşıp karşılaşmıyor olman değil bizim için sorun. Senin demen gereken şey şu. Daha öncesinde benim önüme çok fazla sıkıntı çıktı. Evet, çok fazla sıkıntı çıktı. Hatırla o sıkıntıları lütfen. Ben şimdi sana söylemeyeyim burada. O çıktı, bu çıktı. Ben bunları tecrübe ettim ve ben bunların üstesinden gelmesini öğrendim. Üstesinden geldim hatta. Bu sıkıntının da üstesinden geleceğim. Gerçek sınavda bu sıkıntının da üstesinden geleceğim ve hak ettiğimi alacağım. Yani bizim burada motomuz ben bu sıkıntıyı önceden görmüştüm, şimdi üstesinden geliyorum değil. Hayır. Gerçek sınavda yeni bir şey gördüm. O an gördüm ama ben daha öncesinde karşıma çıkan bir sürü sorunun üstesinden gelebildim.
Sınav esnasında da bunun da üstesinden geleceğim. Yapamayacağım bir şey değil. Şimdi bu moto bizim için önemli. Bu cepte. Şimdi ikincisi, üç beş tane yapamadığım soru çıktı abicim. Ben o kadar sene çalıştım. O kadar şey yaptım. beş tane yapamadığım soru çıktı. Bütün sınav böyle mi olacak falan filan. İşte orada karman çorman bir durum. Türkçeyi okuyamama. Sosyal çok zor geldi. O yüzden ben aa sosyalim benim hep fulldü ama ben niye böyle oldum falan filan. Şimdi sana çok basit bir şey söylemek istiyorum. İstatistik yalan söylemez. Sen otur on tane T Y T sınavı ol. on tane T Y T sınavının ortalamasına senin işte ortalaman odur abicim. onun üstü veya altı. onun üç beş üstü, onun üç beş altı. İstatistik yalan söylemez. Ha onun on beş üstü de yapabilirsin. on beş altı da yapabilirsin. Sınav esnasındayken on beş üstü yapman on beş altı yapmana göre daha yüksek bir olasılık ama gene de düşük. Yani on beş üstü yapman da on beş altı yapman da genel anlamıyla ortalamana göre düşük ihtimaller. Yani sen full seksen beş, seksen, yetmiş beş, seksen iki, yetmiş dokuz yapıyorsan senin ortalaman seksendir. üç aşağı beş yukarı. İstatistik yalan söylemez. Normal bir T Y T denemesinde sınavda olacağın stresi, e, rehaveti dışarıda bırakıyorum tabii ki bunun için bu arada. Yani sen teknik olarak bunu yapabilecek kapasitedesin demektir. Şimdi senin düşünmen gereken şey şu. beş tane soru bak, beş tane olsun tamam. Hatta on tane olsun tamam bak. yüz yirmi tane T Y T sorusu var. on tane ilk Türkçenin gördüğün ilk on sorusunu yapamadın abicim tamam mı? Böyle bir şey imkansız. Yani Türkçe yapıyorsan üç aşağı beş yukarı ilk on sorusunu yapamıyor olma ihtimali yok neredeyse ama yapamıyor ol tamam hadi bakalım. Şimdi geriye kaldı senin yüz on sorun. Şimdi normalde ne olur abi? on soruyu yapamadım ben ilk on soruyu. Ha, moraller alt üst oldu. Benim sınav gitti. Mezuna mı kalsak acaba falan filan. iki bin yirmi iki Y K S tayfası da çok güçlü. Kafada düşünceler dönmeye başlıyor. Hayır. Senin düşünmen gereken şey şu. Ben yüz yirmi soruda kaç net yapıyordum abi normalde? seksen net falan mı yapıyorsun? O tamam o mu? Şu anda aç bak net yani. Bilmiyorum. doksan net mi yapıyorsun? doksan net yapıyor atıyorum. Her on iki sorunun ben dokuzunu yapıyorum. Yani her dört sorunun üçünü yapıyorum. Yani her yüz sorunun yetmiş beşini. Yani sınavın ben yüzde yetmiş beşini yapıyorum abicim. doksan net çıkartıyorum. yüzde yetmiş beşe kadar net çıkartıyorum. Şimdi on tane soruyu tamamen boş bıraktığını düşünelim. Senin geriye kaldı kaç sorun? yüz on sorun. Normalde sen her yüz sorunun yetmiş beşini doğru yapmıyor muydun? yüz yirmi soru doksan net yapıyorsun ortalama. E yüz on soruda kaç net yaparsın? Ortalama seksen beş falan. seksen seksen beş. Yani senin orada sen o on soruyu, ilk on soruyu tamamen boş bıraksan dahi senin orada önünde seksen seksen beş net var abi. Sen orada ilk on soruyu boş bıraktığın için altmışa düşemezsin. Olmaz öyle bir şey. İlk on soruyu ki boş bırakmayacaksın. Şu anda ilk, ilk aşamada boş bırakacaksın. Sonrasında turlama tekniği buralarda bir yerde var. İzle. Turlama tekniğiyle dönüp o sen sorulara geri zaten yapacaksın. Ondan bahsetmiyorum bile ama hadi boş bırakmış ol. Hadi bırakalım tamamen o soruları. Geriye kalan yüz on sorunun seksen seksen beşini yapabilecek kapasitedesin hala sen. Senin teknik becerin bunu gösteriyor. İstatistik yalan söylemez dediğim gibi. İstatistiğin onu gösteriyor. O yüzden sınav esnasında yaşadığımız herhangi bir yapamama durumlarında bunu aklımıza getirmemiz lazım. Sen süreç içerisinde çaba göstererek bir yerlere gelmek ümidiyle sorularını çözerek istatistiğini belli bir yere sabitledin. İstatistiğini sabitledin dediğim on nette yapmak zorunda değilsin. Dediğim gibi üstü de altı olur. İnşallah on beş üstü olur senin için eğer gerçekten hak ettiğini düşünüyorsan. Ama belirli bir istatistiğin var. Sen çalışma, çalışarak başarı oranını, başarı şansını, soru yakalama şansını arttırdın ve sınav esnasında yaşayacağın negatif senaryolarda buna güvenmen lazım. Ben buna güvendim. Benim Türkçem kötü gelmişti. Benim ben Türkçeyi yetiştirememiştim. Yani otuz soru işaretlemiştim. elli dakika geçmişti ve ben normalde Türkçeyi kırk soru kırk dakikada bitiririm abi. Sınavda gerçekten gerideydim. Lan dedim ne oluyoruz abi? Dedim hayır yok abicim öyle bir şey. Ben ben bir sene boyunca bu kadar boşuna çalışmadım. Ben yirmi altı Haziran'da çalışmaya başlayıp bir sene boyunca boşuna bu kadar uğraşmadım. Ben yazımı bunun için vermedim. Günde altı saat yedi saat bunun için ben şey yapmadım. Hayır böyle bir şey yok.
Ben oturacağım. Diğer geriye kalan kısmını yapacağım. Türkçe'ye geri döneceğim. Tak tak Türkçeyi de yapacağım. Bunun kaçışı yok benim için. Dedim ve öyle oldu. Türkçe benim otuz dokuzda birdir. O da dil bilgisi yanlışıdır. Paragraf yoktur yanlışlar arasında. Yani bu tamamen aslında kendini motive etmemiz biçiminle alakalı. Şimdi senin gazlamakla alakalı çok fazla şey söylediğimi biliyorum ama birazcık da frene de basmamız lazım belli noktalarda. Basmamız gereken nokta ne? Şimdi özellikle sınavdan önce iyi netler yapanlar, işte beklediği netleri yapmaya başlayanlar, çok yüksek netler yapanlar için söylüyorum bunu. Şimdi senin öncesinde yaptığın ne bileyim işte yüz on netin, yüz netin, yüz beş netin, yüz on sekiz netin, yüz yirmi netin, seksen A Y T netinin hiçbir önemi yok. Sen bu sınavda yapmadığın sürece bak çok net. Sana O B P olarak katkı sağlamıyor orada yaptığın netler. Sana bilmem ne olarak bir şey puan olarak eklemiyor. Diploma puanına girmiyor. İşte olimpiyat puanına eklenmiyor puanlar. Ekstradan puan kazanmıyorsun. Aa sen aa bak Can yüz on sekiz net yapmış sınavda. O zaman gerçek sınavda yüz yapsa bile biz onu yüz on, yüz on yedi sayalım. yüz yedi sayalım. Böyle bir şey yok. Çok biliyorsun böyle bir şey yok. Çok konuşmaya gerek yok üzerine. Ancak ve ancak senin öncesinde o netleri yapıyor olmanın çok güzel bir belirtisi var. Çok güzel bir avantajı var senin kanında. O da şu. Sen bir kez yaptın, bir kez yüksek yaptın, bir daha yapabilirsin. Bunu sana sağlıyor. Yani bir kez yaptım ben abicim ya da yapıyorum. Buna benzer netler yaptım. Bunun iki üç net, üç dört net, dört beş net fazlasını sınavda motive bir şekildeyken neden yapamayayım ya ben? Bunu düşünüyor olman lazım. Yani onlar senin belki teknik anlamda işine yaramayacaklar ama senin psikolojik anlamda sınava girerken önde olman konusunda, kendini iyi hissetmen konusunda ve yapabileceklerini görmen açısından, tecrübe etmen açısından, sınavı böyle yüksek net yaptığında nasıl çözmüştüm bunları görebilmen açısından hem fiziksel hem psikolojik anlamda senin oldukça işine yarayabilir ama iyi kullandığımız sürece işimize yarar. Yani ha rehavete kapılıp ha ben yapıyorum zaten diye gelsen git, hiçbir anlamı yok. Ama ben yapabiliyorum, bir daha yapabilirim. Benim son sınavım olsa da bu, bunu yapabilirim bir kez daha düşüncesiyle girmek bizim için aslında daha etkili olacaktır. Evet, sınav alanıyla alakalı bir şeyler söylemek istedim. Biliyorsun çok popüler bir konsept ama ben birazcık farklı açılardan bakmak istedim duruma. Eğer süreçle alakalı, sınav anıyla alakalı kafana takılan başka bir nokta varsa aşağıya bırakabilirsin. Şimdilik benden bu kadar. Kendine iyi bak. Selamlar.